Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün annem bana okuldan gelince çok güzel bir sürpriz yaptı. Bakın.
Evet, pankek değil mi Alparslan?
Evet.
Uzun zamandır Alparslan bunlardan bahsediyordu. Bugün yaptım. Gülen surat var, kalpli var. Çok güzel. Beğendin mi? Bir de çikolatayı sürüp yiyelim anneciğim.
Hı hı.
Yapayım mı bir tane sana? Aç bakalım ağzını. Kocaman.
Arkadaşlar bak, ekmek arası gibi bir şey yaptı annem bana.
Evet, hadi at bakalım ağzına.
Ha.
Kocaman ısırdı. Tadı nasıl Alparslan? Beğendin mi?
Kung Fu. Eline sağlık anneciğim.
Afiyet olsun Alparslan.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim ben de sana.